Günaydın çocuklar. Bugün nasılsınız bakalım?
Günaydın öğretmenim, çok iyiyiz.
Bugün yemekte ne varmış? Dünkü süperdi valla.
Köfte varmış sanırım, ben de bakamadım.
Çocuklar, alan savunması çalışalım.
Hocam, geçen haftaki takımlara mı ayrılalım?
Bugün öğrenciler çok iyiydi. Neredeyse her soruya hepsi el kaldırdı.
Çocuklar çok çalışkan, çok.
Bu uzun teneffüs artık sona eriyor. Sesinizi de gülen gözlerinizi de çok özledik çocuklar. Coşkunuzla şenlendirdiğiniz sınıflar sizi bekliyor. Öğretmenlerinize tekrar kavuşacaksınız. Sizden ayrı kaldığımız günler artık bitiyor. Çok yakında ders zili çalıyor.